Sayın Başkan, Mersinli vatandaşlarımızın her gün kullandığı kentimizin can damarı D400 karayolunun vahim durumunu yıllardır söylüyoruz. Çok kere mecliste dile getirdim, komisyonlarda tartıştık, önergeler verdik ama tablo değişmedi. Mersin D400 karayolu kara kaza noktası olarak işaretlenmiş, insan hayatının riske dönüştüğü bir noktaya gelmiştir. Can kayıplarının yaşandığı, her gün binlerce aracın geçtiği bu güzergahta trafik güvenliği yok, kavşaklar yetersiz, yollar bakımsız. D400'ün ıslahının yapılması bir sabır testi değildir, bir devlet görevidir. Bu görevi yerine getirmeyenler Mersin halkının vicdanında mahkum olacaktır. Mersin, Türkiye ekonomisine nefes aldıran bir kent olmasına rağmen yatırım sırası geldiğinde hep ötelenmektedir. D400 artık bir ulaşım sorunu değil, yaşam mücadelesidir. Mersin